Başınız dertte olunca YouTuber adamlar, süper kahramanlar geliyor. Kötü adam seni ele geçirirse ya da sizi yakalayabilir. Tüm kahramanlar iş başında. Süper kahraman. İyi kahramanlar. Süper kahraman. Sekiz kişi süper kahraman. YouTuber adamların robotu kötü adamın robotuna karşı.
İşte kötü robotu icat ettim.
Merhaba, ben kötü robot.
Her şeyi ele geçirmeye geldim.
İşte en güzel robotu yaptık. Bakalım çalışıyor mu? Merhaba, ben iyi robot. Sizinle arkadaş olmayı çok seviyorum. Çok güzel çalışıyor. O zaman bizimle kalacak.
Kötü robot, git şehre saldır.
Tamamdır.
Arkadaşlar hadi robotla biraz gezelim.
Tamam Eren Reis.
Şimdi her şeyi yapacağım.
Yıkacağım. O ses de ne? Robot sanırım bu kötü robotun sesi şehrimize saldırıyor. Ne yapacağız? Kötü robotun icadı sanırım kötü adam icat etmiş. O zaman onu durduralım. Önce dönüşmemiz lazım robot. Ne düşüyor? Süper kahramanlar iş başına.
Şehri biraz yıktık. Şimdi diğerlerini de yıkacağım.
Dur orada.
Ha, o ses de ne? Şimdi bakayım. Bakayım.
Siz de kimsiniz? Biz YouTuber adamlar süper kahramanlarız. Seni durdurmaya geldik. Sen kötü adamın icadı olmalısın.
Evet, doğru bildin.
Doğru bildin.
Ben kötü adamın icadıyım.
Ben kötü adamın icadıyım.
Fakat beni nasıl durduracaksınız merak ediyorum.
Siz de nasıl durduracaksınız merak ediyorum. İzle ve gör. İyi robot. Ha, sen kimsin?
Ha, sen kimsin?
Ben iyi robot, seni durdurmaya geldim. İyi robot, kötü robotu parçala. Tamam ilk gel lan buraya kötü robot.
Tamamdır süper kahramanlar. Kötü adamın icadı olan kötü robotu parçaladım. Çok iyi yaptın iyi robot. Kötü adam bunu duyunca çok sevinecek ama olsun. Neyse sinirlensin, zaten onu parçaladı.
Arkadaşlar ben yoruldum, eve gidelim.
Önce arkadaşlar bir daha. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Acaba kötü robot ne yaptı, bir bakayım ekrana. Ne? Hayır, olamaz. Bir dahakine size gününüzü göstereceğim.